altı Şubat iki bin yirmi üç asrın felaketinin üstünden bir yıl geçti, Afşin Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde toplam dokuz okul, yirmi bir öğretmen, doksan öğrenciyle felaketin acısı yüreğimizde hala soğumadan ilk günkü gibi durduğunu anlatmak adına karma bir sergi düzenlendi. Sergi, Afşin TEAS İstiklal Ortaokulu Çok amaçlı salonu, dört ay gibi bir sürede ortaya çıkan çalışmaların sergilenmesine ev sahipliği yaptı. Serginin amacı, tıpkı depremin ilk günlerinde olduğu gibi, acımız ortak, fırçalarımız renklerimiz farklı, asrın felaketini unutmamak, unutturmamaktır. Konuyla alakalı konuşma yapan görsel sanatları öğretmeni Zeliha Sönmez konuşmalarına şöyle devam etti.
Merhaba, ben görsel sanatlar öğretmeni Zeliha Sönmez. Aslen Kah- e, Malatyalıyım. Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde görev yapıyorum. altı Şubat konulu deprem e, sergimiz bulunmaktadır ve bu sergi öğrenci öğretmen çalışmalarında yer verdik. Sizinle de bunu paylaşmak istiyoruz. E, malum bildiğiniz üzere depremi hepimiz yaşadık. Hepimiz en derinden yaşadık. Ama biz içerisinde bulunduğumuz için, bir de ben e, anne olduğum için o akşam evladımdan başka hiçbir şey düşünmedim. Bundan dolayı mıdır bilmiyorum ama eserimde de e, enkaz altında kalan hamile bir bayana ait ultrason görüntüsünü e, resmetmek istedim. Bu ultrason görüntüsü enkaz altında çıkıyor ve hamile bayana ait. Onun evinin enkazından çıkıyor. Aynı şekilde kullandığım bu perde, uçuşan bir perde, o soğuk günün, o kara kışın, o kara Şubat'ın izlenimini vermek amacıyla bir nevi e, yalnızlığı, duygusal e, ve ruhsal e, dengesizliği resmetmek amacıyla kullandım. Cam kırıkları depremin şiddetini ve şiddetinde olduğu gibi aslında can kırıklarımızın, bu kaybedilen canın, kaybedilen binlerce canın birer parçası olarak resmetmek istedim. Kullandığım renkler, tonlar, bu siyah ve beyaz hakimiyeti, gri tonlar hepsi o kara gecenin, o soğuk Şubat'ın, o kara kışın, o çaresizliğin, umudun simgesi olarak resmimde etkili bir biçimde kullanmaya çalıştım.